De ki nene saat saat on bire elli yedi geçiyor öyle.
Ne?
Nene.
Hadi. Hadi hadi. Seni öldürdü.
Hadi ben ölüyorum.
Öldürdü.
Kameramanını sen al bari.
He.
Ben ruhum.
Arkadaşlar Helin'i öldürdüm. <laughs> Şimdi Sare'yi öldüreceğim.
Hey. Kahara widari ben.
Ama katil.
Helin widari ben jimara dar dar.
Kazandım, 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 kazandım.
Evet, bir sorunumuz vardı. Sar Sarya öldü. Şimdi hadi seçelim kartlarımızı. Katil değildim. Göreve gidiyordum. Şimdi Sarya altını işediği için nene onu <laughs> şakacıktan dövüyor. Onu sopayla dövüyor. Hadi döşekleri. Bakın şimdi.
Aa, ninen.
<laughs> Sarya ağlıyor. Altını işediği için ağlıyor. Mahir, Mahir.
Çima sakini warunye?
Hadi Sarya'yı çağır.
Sarı oynamıyor.
Oh, bu oynasın. Tamam arkadaşlar, bu bugün serimiz bitti. Zaten bayağı bir çok fazla şey yapamıyoruz. Çekemiyoruz. Zaten saniyem de bitmiş. Hadi neyse, bay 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 bay. Hep görüşürüz. Bay bay.